Arkadaşlar, ben Selin. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün makyaj malzememi göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, ismim Selin. Şöyle ojeyle de göstereyim. Takılarım şöyle. Şöyle hemen içini gösteriyorum. Böyle. Ondan sonra şöyle bir takım var. Nazar boncuklu. Şunun aynısı mavili de var. Şöyle. Çok seviyorum bu ikisini. Ondan sonra şöyle bir nazar boncuklu var.
Kızmayacak sana.
Şöyle.
Tamam, hadi gidelim o zaman.
Arkadaşlar ve bu aslında benim en sevdiğim. Şöyle çok seviyorum. Magnetli hem de. Daha sonra arkadaşlar, isterseniz ojelerimle ilgilenelim. Şöyle arkadaşlar, bir pembe ojem var. Sonra böyle bir kiraz ojem var. Kiraz renginde. Bu da daha çok vişne. Bu çatlatıcı. Evet. Şöyle arkadaşlar. Diğer ojelerim ise şimdi karanlık, o yüzden çok iyi göremiyorum da. Şöyle hemen arkadaşlar. Şu ojem parlıyor. Onu da çok seviyorum. Arkadaşlar, benim çok ojem yok. Çünkü çok oje sürmeyi sevmiyorum. Şu diğer videomda size göstermiştim. Çok ihtiyacım vardı. Ve şu siyahı.
Ya iyi olmuş seni attıkları Meral. Hayır yani yaşın tutmadığı yere niye gidiyorsun ki?
Arkadaşlar.
Ben kız değilim, tamam mı? Ben özgür bir insanım. İstediğim yere gidip istediğimi yaparım. Gidersin. Sen daha çocuksun lan salak.
Şöyle bir takı kutum var.
Şöyle her şeyimi koyabiliyorum. Burada yüzüklerim var.
Testi yaptırdım Neriman Hanım.
Şöyle. Şurada küpelerim var. Diğerleri de kutumda da şöyle sevdiğim yanı şöyle kapanır. Şöyle açılır. Şöyle şöyle. Diğer tarafı daha yapmam lazım. Çünkü şunu yeni aldım. Şöyle. Şunu da çok seviyorum. Şöyle ve şöyle. Şurada bir büyük
Meral'i çağıralım. Söyleyelim.
aynası var.
Yok sakın. Yani şimdi olmaz.
Aynadan beni görebilirsiniz belki biraz. Şurada da <laughs> kardeşim güldü de. Şurada da küçük aynam var. Şöyle sizi kendime göstereyim.
Allah böyle burada.
Şöyle arkadaşlar.
Para filan vermem ona.
Şunu şöyle kapatabiliyoruz. Şöyle de açılıyor. Yani bunu çok beğendim. Çok da seviyorum. Bu 52 60'tı. Babam aldı. Babam her şeyi bana alıyor. Arkadaşlar benim çok Egoslip'im var. O yüzden hiç göstermek istemiyorum. Şöyle bir Labellum klasik var. Bunu bitmesini istiyorum. Çünkü hiç sevmedim. Çok da az kaldı. Hemen isterseniz şöyle
Songül ne yapıyorsun?
Şu kadarcık kaldı. Şöyle. İnşallah da biter. Hemen biraz süreyim.
Vallahi ben de bilmiyorum ki.
Hemen durun arkadaşlar.
Aşkım.
Bunu bu arada hiç kimseye de tavsiye etmem. Hiç iyi de değil. Ondan sonra böyle bir parfümüm var. Bu Rapela. Çok güzel bir kokusu var. Nane kokusu. Bunu hemen yapayım.
Son verelim ya.
Bunun da bitmesini istiyorum. Çünkü çok güzel bir parfüm gördüm. Ama bunu yine de size tavsiye ederim.
Şu halimize bak ya.
Sapan komiyiz.
Ondan sonra arkadaşlar şurada
Komiğinize mi gitti? Allah Allah, biz de biliyoruz ama ne yapalım, sevgilin olsun anlarsın.
taşım var. Büyük bir taşım.
Vallahi doğru söylüyorsun ya.
Ben taş toplamayı çok severim.
Şu halime bakar, patronla maymuna döndüm. Karizma marizma kalmadı ya.
Hobilerimden biri.
Aynen ya. Çıkar oğlum çıkar, bu ne ya?
Şöyle bir küçük.
Ver şunu. Tamam mı?
Bunu da çıkar çıkar.
Şöyle. Hepsi beyaz.
Bundan sonra birbirimize hediye almak istediğimiz zaman öpüyoruz birbirimizi, bitiyor gidiyor.
Ya kes saçını Necmi'yi ya.
Arkadaşlar şu küçükken düştü
Ben bir şansımı deneyeyim dedim yine de. Çok özledim Aslı. Gelsene biraz sarılalım.
diş.
Ya oğlum okuldayız, deli misin ya?
Ya ne olacak kızım, özledim diyorum ya.
Şöyle.
Tut şunu, ben şu salak tokayı çıkartayım.
Aslında o yakışmış biliyor musun?
Bu ne?
Şu kumbarayı kuzenim hediye etti.
Bu ne ya?
17 yaşındaki. Şunu da çok seviyorum. Bu kutumda eşyalarım var, daha dizmem lazım.
Allah Allah.
Şöyle bir tokam var.
Kim ki şimdi bu saatte?
Çilekli. Şöyle bir tane güzel mor.
Geldim geldim.
Arkadaşlar benim çok takım var. Bilmiyorum neden.
Lan.
Günaydın. Günaydın tabii Muhittin.
Şöyle.
Kusura bakmayın, ben tanıyamadım sizi.
Şöyle bir topuz toka. Bunun lilası da var.
Kaç ay oldu lan Ziyakların mahallesine geçeli?
Şunun küçükleri de var ama bulabilirsem gösteririm.
Bade.
Şöyle bir tokam var.
Ha.
Kurdele gibi gözüküyor.
Bade he.
Mini.
Ya bende kafa tamamen gitmiş. Hastayım da ben.
Şöyle bir ojem var ama çok
Kanser.
Bana dönerken hiç hastayım demiyordun Necmi.
sevmiyorum. Bazen kullanıyorum.
Ya yeni kondu teşhis.
Acındırma bize kendine lan.
Şöyle bir
Öyle borcunu.
sarı var. Görüyorsunuz. Şöyle bir pembe var.
Ama Necmi işte güçlü değil.
Tamam ödeyeceğim. Borcum borç.
Bu pembeyi size tavsiye
Söz.
Bak Necmi, buraya ikinci gelişimiz.
ederim. Bu bitti. Yine de saklıyorum.
Geçen geldik, oğlum bize atar yaptı.
Alırım diye.
Genç diye sesimizi çıkarmadık.
Çok güzel bir palavra var.
Ama senin aklını aldık. Bizim kimseden lafımız tutmaz. Anladın mı?
Şöyle bir kendim yaptım şunu. Bilezik.
Haftaya bugün bekle bizi. Ha yok ben kaçarım dersen keyfin bilir.
Taşlardan.
İlla buluruz seni. Anladın mı lan?
Yorum yazabilirsiniz. Size de yaparım. Adresinizi yazın. Hangi renk taş olsun? Siyah mı, beyaz mı, gri mi ya da üçü mü ya da ikisi mi? Size yaparım. O adrese de yollarım.
Necmi işte güçlü değil.
Şöyle.
Şöyle dedemin hediyesi bir kuzucuk var. Ben bir anahtarlığım. Merhaba. Böyle bir kuzucuk var.
Ya o mekan olmasın ya. Oradan çok sıkıldım. Başka bir yerde buluşalım. Ay zaten her gün boşum yani. Ya ben şimdi buna akıl mı vereyim?
Şöyle bir
Yoksa bırakayım ne hali varsa görsün, gerçekten bilemedim.
baykuş kolyem var. Şunu da çok seviyorum. İşte şu şeylerden yaptım o bileziği.
Söylesem bugün geleceksin. Neyse ne yapalım yani?
Şöyle. Siz de yapabilirim.
Sen şu integral kısmını anladın mı? Bir daha şundan geçelim mi?
Şöyle kurdelerim var.
Ya integrali geç.
Bunun bir tanesi ve iki tanesi var ama diğeri nerede olduğunu şu an bilmiyorum.
Bunu anla.
Şu da mavi ojem. Böyle. Şöyle bir tane tacım var. Şunu çok takmıyorum ama arada sırada.
Tam bilmediğine göre
Şu tacımı çok seviyorum. Benim tek iki tane tacım var. Böyle yıldız uygulamalı.
şundan şekilde
Şöyle bir gerçek altın bileziğim var. 2050 euroydu. Ondan sonra arkadaşlar yine böyle nazar boncuğu bileziğim var. Şunu genellikle koluma değil de ayağıma takıyorum. Daha çok seviyorum. Sonra böyle hip hop gibi, şöyle hip hop gibi bir kolyem var. Şunu da çok seviyorum. Kurdeleli. Şöyle çok tokalarım var. Bunun kapalı mavisi, açık mavisi, kırmızısı, sarısı var. Şöyle tokalarım var. Şöyle. Bu tokaları size tavsiye ederim çünkü çok iyi tutuyor. Şurada pudram vardı. Pudram kırıldı.
Ya daha doğrusu kapının altından not attım.
Şöyle bir
Ne yaptın kızım sen? Kafayı mı yedin? Ya birilerinin hakkını yiyormuş gibi hissettim. İçim rahat etmedi.
simli bir şeyim var. Çok gözükmüyor ama böyle görebilirsiniz.
Ya ne atacağım ben şimdi ya? Yaptın beni, ne yapacağım? Ne oluyor ya? Ya bu mal Tolga'yı çatlatırsın beni çok ya.
Bugünlük videomuz bitti. Umarım beğenirsiniz.
Aferin kız kadın.
Kanalımızda abone olmayı unutmayın. Ve sağlıklı kalın, güzel kalın, tatlı kalın. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Bye.
Gelsene.